Kişilerin müstakil özel evlerinde bir farklı kız, bir farklı genç, ikisinin aynı evde kalması nedenle acaba uygun olabilir? Siz kızınıza, oğlunuza böyle bir şeyi hoşgörüyle karşılayabiliyor musunuz?
Evet, bence uygun.
Evet.
Neden olmasın?
Münasiptir.
Evet, neden olmasın?
Elbette benim meşrebime uygun.
Evet. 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 Evet.
Evet.
Evet, bence uygun.
Evet, bence çok hoş.
Uygundur, uygundur.
Evet.
Evet.
Neden olmasın?
Evet, neden olmasın? Evet, bence uygun.
Vallahi bence olur.
Evet. Neden olmasın?
Bence uygun. Bence uygun.
O kadar uygun buluyorum ki.
Evet. Evet, kesinlikle uygun.
Tabii ki de evet.
E tabii ki evet.
E yani.